Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber 8. sınıf İnkılap Tarihi Nisan ayı örnek sorularını çözeceğiz arkadaşlar. 2021'de yayınlanmış yeni sorular. Hemen ilk sorudan çözmeye başlayalım. Şöyle. Aşağıda Atatürk'ün farklı zamanlarda kullandığı imzalar gösterilmiştir. Bu imzalardan hareketle inkılaplarından hangilerinin gerçekleştiği söylenebilir. Şimdi yeni Türk harflerinin kabulü. Baktığınız zaman burada böyle yani Arapça gibi ya da Osmanlıca harfleri var. Burada ise normal bildiğimiz işte harfler var. Latin harfleri. Burada da öyle, yani yeni Türk harflerinin kabulü olur arkadaşlar buradan. Şurayı silelim. Sonrasında soyadı kanunun kabulü. Baktığımız zaman buralarda soyadı yok arkadaşlar. Ama en son 1934'te Atatürk soyadı gelmiş. O yüzden soyadı kanunu da çıkarabiliriz buradan. Ayrıcalık ifade eden lakapların kaldırılması. Şimdi bu biraz ikilemli arkadaşlar. Çünkü burada başkumandan diyor mesela. Gazi diyor. Burada ise bir şey demiyor. Bence bu da olabilir ama yani normal cevap Adana arkadaşlar ama ben Denizli'de olduğunu düşünüyorum. Bu soruyu yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir soru. Ama biraz ikilemli. O dediğim gibi çünkü Gazi demiş burada. Başkumandan demiş. Ama sonra bunlar kalkmış mesela. Artık sadece adı geçiyor imzada. O yüzden bu da olabilir. Şöyle diyelim. O yüzden bu soruyu arkadaşlar işaretlemiyorum. Şöyle yapıyorum. İkinci soruyla devam edelim o zaman. Bizim gözümüzde çiftçi, çoban, amele, tüccar, sanatkar, doktor, kısacası herhangi bir sosyal kurumda çalışan bir bakın vatandaşın hak, menfaat ve hürriyeti eşittir demiş arkadaşlar Atatürk. Atatürk'ün bu sözünden hareketle Yeni Türk Devleti'nin bakın ekonomik kalkınma politikası ile ilgili hangi söylenebilir? Şimdi yabancı yatırımları özendirdiği kesinlikle hayır. Yerli sermayeyi ön plana çıkardı. Bu olabilir ama çok da yukarıdaki ifadeyle bir alakası yok gibi. Toplumun tüm kesimlerini kucakladığı, evet arkadaşlar. Çünkü bakın ne diyor? Herhangi bir sosyal kurumda çalışan bir vatandaş diyor arkadaşlar. O yüzden toplumun tüm kesimlerini kucakladığı söylenebilir. Toprağa dayalı bir sistemi benimsediği yine söylenemez arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkı. Bu soruya bakalım arkadaşlar.
Tevhid-i Tedrisat Kanunu gereğince yabancı okullarda uyulması gereken kuralları içeren o 26 Eylül 1925 tarihli genelgede şu hükümler yer almıştır. Yabancı okullarda mabetler dışındaki mekanlarda bulunan dini semboller kaldırılacak. Türkçe, Türk tarihi ve coğrafyası ile ilgili ile yurt bilgisi derslerinin Türkçe olarak Türk öğretmenler tarafından okutulması zorunluluğu getirilecektir demiş. Buna göre yabancı okullarla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Laik eğitim anlayışı doğrultusunda hareket edilmiştir. Evet. Ne diyor? Burada mabetler dışındaki dini semboller kaldırılacak diyor. Türk milli kültürünün korunması amaçlanmıştır. Evet. Türkiye ile ilgili bilgileri, Türk tarihi ile ilgili bilgileri Türkçe ve Türk öğretmenler tarafından okutulması da milli kültürü koruma ile ilgilidir. Devlet denetimi arttırılmıştır. Evet arkadaşlar, burada da denetimi arttırmıştır diyebiliriz. O yüzden cevabımız Denizli seçeneği oluyor burada. Şöyle işaretleyelim. Evet, dördüncü sorudan devam edelim. Ne demiş bize? Osmanlı Devleti'nde gerek devlet yönetiminde gerek sosyal hayatın düzenlenmesinde şer'i ve örfi hukuk kuralları geçerli olmuştu. Cumhuriyet dönemine gelindiğinde ise devletin milli egemenlik temelinde ve milli bir yönetim anlayışıyla yapılandırılması yeni bir hukuk sistemini gerektirmişti. Batılılaşmak için şer'i ve örfi hukuk yerine aklı ve bilimsel düşünceyi esas alan çağdaş hukuk kurallarının benimsenmesi hedeflenmişti. Gelişmiş dünya milletleri arasında yer almak için Cumhuriyet döneminde hukuk sisteminde önemli yenilikler yapılmıştı. Bu bilgilere göre hukuk sisteminde yapılan yeniliklere ilkelerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Şimdi zaten yenilik olduğu için inkılapçılık kesin var. Sonrasında aklı ve bilimsel düşünceyi esas alan dediği için laiklik var. Bakın 1-2 kesin var. Bakın 1-2'nin olduğu zaten bir tek C şıkkı var arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkı diyebiliriz. Devletçilik ekonomiyle ilgiliydi. Bir alakası yok. Cumhuriyetçilik de zaten Cumhuriyet döneminde diyor. O yüzden cumhuriyetçilik de olur. Cevabımız C şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, son soruya geldik. İzmir İktisat Kongresi'nde İktisat Başkanı Mahmut Esat Bozkurt. İktisat neydi arkadaşlar? Ekonomiydi ya. Onu da yazalım. Yeni Türkiye'nin iktisadı bugün dünyada uygulanan ekonomik sistem ve politikalardan hiçbirinin benzeri olamaz. Ülkemiz iktisadi anlam ve ihtiyacına ve iktisat tarihimizin ruhuna uygun başlı başına bir iktisat politikası izlemek zorunluluğundadır.
Yeni Türkiye karma bir ekonomik sistemi takip etmelidir. İktisat girişimleri kısmen devlet ve kısmen kişiler üzerine almalıdırlar demiştir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Türkiye'nin koşullarına uygun bir ekonomik politika takip edilecektir. Evet. Devlet iktisadi alanda görev ve sorumluluk yüklenecektir. Evet, ne diyordu? İktisadi girişimleri kısmen devlet ve kısmen kişiler üzerine almalıdırlar diyordu. Tüm ekonomik girişimler, bakın tüm diyor, devlet eliyle gerçekleştirilecektir. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü ne diyordu? Kısmen devlet, kısmen de kişiler, yani vatandaş ya da girişimciler diyebiliriz. O yüzden 3 yanlış olacak. Cevabımız 1, 2 Bursa seçeneği olmuş olacak. Evet arkadaşlar, böylelikle bu videoyu da burada bitiriyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi birinci soruyu da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.